elli altı yıllık Sultanahmet Adliyesi son haftasına giriyor. Temmuz ayından bu yana Çağlayan'daki yeni binasında hizmet veren İstanbul Adliyesi'nin Sultanahmet'te kalan son birimleri de taşınmaya başladı. Z Z Z Türk Haber ekibinden muhabir Gülçin Suret ve kameraman Ongun Artçıoğlu bu süreci sizler için görüntüledi. Tamam mı Ongun? Ters ışık yok değil mi?
Hiç ışık yok ki. Hadi detay çekelim.
yirmi yıldır çay ocağını işletirim. Yeni adliyenin çay ocağının işletmesini alamadık. Bugün son günümüz. Üzgünüz tabii. İşler iyice zayıflamıştı zaten. Günde ancak iki bin bardak çay satabiliyorduk.
Ben yirmi dört yıldır burada mübaşirim. Neler gördüm neler. Taşınmaya başladıklarında birilerinin gelip bizimle konuşmasını bekledik. Karşımıza gelip halimizi tek soran sizsiniz.
yirmi bir yıldır adliyenin fotokopicisiyim. Tüm avukat ve hakimleri tanıyorum. Hatta birçoğunun dert ortağı oldum. Adliye içinden ekmek yiyenlere öncelik tanınarak yeni adliyede daha düşük ücretlerle dükkan verilebilirdi. Fakat kiralar çok yüksek olduğu için hiçbir esnaf arkadaşımız ihaleye bile giremedi.
Müdürle tekrar konuşacağını söylemiştin. Son durum ne şimdi?
Durum şu. Yukarısı son alt geçit haberlerimizden ötürü hala kızgın. Epeydir de polis adliye haberleri dışında ilk defa kendi önerimiz olan bir haber için buradayız. Bu küçük esnaf röportajlarının içinden özel haberlik bir şeyler çıkarmak zorundayız.
Anladım. Bunu kıvıramazsak bize haber merkezinin kapısı kapanıyor.
Öyle. Sonra artık ben sabah programına konuk listesi hazırlarım, sen de stüdyoda közlenmiş patlıcan görüntüsü çekersin.
Güzel. Buranın ışığı daha iyi. Kısa bir görüntü alıp çıkalım. Montaja ancak yetişir.
Bir saniye, şu deftere de bakalım mı? Epey eski bir şeye benziyor. Ongun, bir gelsene. Burada ne yazıyor? Işığını da aç, okuyamıyorum. Sedat ve Emin Beylerle.
Birini mi arıyorsunuz? Birini mi arıyorsunuz?
Evet, ben Sedat Hakkı Eldem. Akademiden geliyorum. Ee, Bay Emin Onat'la görüşecektim. Yeni mimarlık doçenti.
Herhalde burayı okul olduğundan beri ilk kez görüyorum. Hasan Ali Bey açmıştı bundan birkaç yıl önce. Akademiden çok farklı. Gecelerce süren tezyinat temrinlerim aklıma geliyor da burası makina çağının mektebi sanki. Gerçi kendi tatbikatımı düşünüyorum da akademide milli mimari semineri, sahada kübik evler silsilesi, Ceylan, Satiye, İnhisarlar, Termal. Peki meyus muyum? Pişman mıyım? Ne münasebet. Sadece eğitimde ve tatbikatta ahengi sağlamak kolay olmuyor. Gerçi hangi işimiz kolay ki?
Doçent Emin Halit Onat. Kartvizitte görünce insan mesut oluyor olmasına ama artık çizdiğim bir binanın inşasını görmek istiyorum. Gerçi henüz üç ay önce Herr Wagner ile yaptığımız ikinci Türk Tarih Kurultayı sergisi çok tezahürat topladı. Bizzat Gazi Hazretleri tebrik etti. Herkesin beklentisi çok büyük. Memlekette diplomalı mühendis ve mimar eksiği had safhada. Genç cumhuriyet için yapacak çok şey var. İyi ki Zürih'ten dönmüşüm. Salvisberg ile teşriki mesaimden öğrendiklerimi paylaşmak için çok mümbit bir ortam buldum. Peki ya hayallerim? Kalem mimarı olarak mı kalacağım ömür boyu? Belki de Yıldız Sarayı'nın onarımı içimdeki bu ihtirasa derman olur. Memleketin hazin bir kadere mahkum noktasını bir ilim yuvasına çevirmek öyle bir iş ki. Giriniz.
Vallahi tesadüfen bulduk müdürüm. Evet, evet çok iyi bir özel haber çıkarırız buradan. Ee, şimdi Beyazıt'tayım. Çözersem yarın akşam haberlerine yetiştiririm. Çok sağ olun. Keşke o kadar kesin konuşmasaydım. Nasıl çözeceğim, nasıl yetiştireceğim?
Ben el yazısı bilmem. Yan tarafa sorun.
Biz artık sadece test kitapları satıyoruz. Yan tarafa sorun bir de.
Beyefendi tesbihatta. Biz numaranızı alalım.
Dükkanın sahibi hasta, ben emanetçiyim. Buyurun çayımızı için.
Burada İstanbul Adliye Sarayı Şantiye Hatıratı, Mimar Emin Onat ve Sedat Hakkı Beylerle mesaim yazıyor hanımefendi. Dilerseniz Teknik Üniversiteye gidin. Size orada yardımcı olurlar.
Merhaba, ben e, Z Z Z Türk'ten Gülçin Suret. Sultanahmet'teki adliye binası hakkında bir haber yapıyorum da. E, eski mimarlık dergileri, kitaplar, yazışmalar, koleksiyonunuzda ne varsa bakmak isterim.
Mimar okumaz, değil mi efendim? Mimar çizer. Modern mimarinin çeşitli sözde fonksiyonel özelliklerinden başka başlıca hususiyeti Türk mimarisinden ve civarından uzak durması olmuştur. Bu hal bazı genç öğrenciler arasında hoşnutsuzluk yaratmamış değildi. Bunlardan biri de bendim. O zaman ben öğrenci olmakla beraber iki taraflı asiydim. İlk olarak kubbeli kemerli Neo-Türk'e, ikincisi de enternasyonel kübiye şiddetle karşıydım. Aynı şiddette de Türk evine aşık ve hayrandım. İçim ve resim albümlerim dolu olarak akademiye döndüğümde Avusturya ekolünü tam bütünleşmiş buldum. Burada otuzlarda Milli Mimari Seminerini kurdum. Bu hem araştırma hem uygulama olacaktı. Hareket on beş yirmi sene kadar devam etti. Bütün genç mimarlar bu hareketi takip ettiler. O zaman mimarimizin bu şekilde gelişmesine yabancı ve kübik ekollerin temsilcileri var kuvvetleriyle karşı geldiler. Fakat Bonatz ve Taut gibi büyük üstadlar aynı yolun yolcusu olmaktan çekinmediler. Örneğin Saraçoğlu Mahallesi ile Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk mimarisinden etkilenmiş yapılardır.
Sedat Hakkı Bey! Fakülteye gidiyoruz paşa. Haberler müsbet. İstanbul yavaş da olsa imar görüyor. Buna bizim de katkımız olacak inşallah.
Emin Beyciğim, daha yeni geldiniz Ankara'dan. Biraz istirahat etseydiniz.
İstirahate zamanımız yok paşam. Her şey değişiyor. Bir yanda atamızın anıt kabrinin inşaatı baş döndürücü bir hızda devam ediyor. Orhan Arda Bey'in nezaretinde bütün ekip canını dişine takmış durumda. Sabiha Hanım Aslanlı yol ile meşgul. Bütün şantiyenin kontrolörlüğünü takdire şayan biçimde yapıyor. Nezih Bey mozaikleri ve parmaklıkları tamamlıyor. Tam bir sanat ehli, haza bir beyefendi. Şimdi sıra İstanbul'da. Elimde büyük bir projenin müjdesi var. Muvaffak olursak bu şehrin çehresini ila nihaye değiştireceğiz.
Yoksa yine Sedat Hakkı Bey'le mi? Nasıl bu kadar ahenkli çalışabiliyorsunuz anlamıyorum monşer.
Çok zaman önce tanıştık. Farklı dünyalardan gelsek de hep birbirimizi uzaktan takip ettik. Fen Edebiyat Fakültesi'nde nihayet birlikte çalışmak kısmet oldu. Memleketimize hizmet etmemizin haricinde birçok talebemiz bu süreçten ziyadesiyle istifade ediyor. Bunu sürdüreceğimizden ötürü bahtiyarım. Namık Kemal'in dediği gibi, barikayı hakikat müsademe-i efkardan doğar, değil mi paşam?
Sedat Hakkı Bey! Müjdemi isterim. Ankara'dan telgraf geldi. Adalet Sarayı mukavelesi onaylanmış. Yer teslimi için en kısa zamanda yanıtımızı bekliyorlar. Allah mahcup etmesin.
Öncelikle elinizdekinin tarihi değeri olan bir belge olduğunu söylemek isterim. Emin Onat ve Sedat Hakkı Eldem'in Adliye Sarayı projesi, İkinci Ulusal Mimarlık Dönemi diye tabir edilen İkinci Dünya Savaşı dönemi Türkiye mimarlığının yapı taşlarından biridir. Bununla birlikte yapıldığı bölge aynı zamanda Roma, Bizans ve Osmanlı dönemi katmanlarının birbirinin içine geçmiş biçimde bulunduğu dünya çapında değerli bir arkeolojik alan. Bu nedenle yapının bu bölgeye inşasına o dönem birçok kişi itiraz etmiş. Özellikle söz konusu olan İbrahim Paşa Sarayı'nın kalıntılarının yıkılması olunca, Kanuni Sultan Süleyman döneminin ünlü ve güçlü sadrazamı İbrahim Paşa'nın da kullanmasından kaynaklı bu adı alsa da, aslında on altıncı yüzyıl Osmanlı sivil mimarlığının en önemli örneklerinden biridir. on sekizinci yüzyılda çıkan yangınlar sonucu önemli bir bölümünün harap olduğunu biliyoruz. Sarayın bir kısmı şu anda Türk İslam Eserleri Müzesi olarak kullanılsa da, önemli bir bölümü bugünkü adliyenin olduğu yerde bulunuyordu. Bu konuda Sedat Çetintaş'ın çok ayrıntılı çalışmaları vardır. Bakmanızı öneririm. Umarım gerçekten aradığınızı bulursunuz.
Bakın amirinize de söyledim. Ben gazeteciyim. Sultanahmet Adliyesi ile ilgili bir haber hazırlıyorum. Kurul kararlarına ve tutanaklarına bakmam lazım. Birazdan mesai bitecek ve araya hafta sonu girecek lütfen.
Bakın, meteoroloji kar alarmı vermiş. Evraktaki arkadaşımız evine yetişmek için erken çıktı. O olmayınca aradığınız evrakı bulamayız. Eğer şansınızı denemek isterseniz kararları ben topluca getireyim. Bir saat içinde bakıp çıkarsınız.
Of, bu işin içinden nasıl çıkacağım ben?
Neredesin sen? Eminönü'nde otobüs kaza yapmış. Şef acilen oraya gitmemizi istiyor. Çok sinirliydi, atıp tuttu.
Biliyorum, beni de aradı. Yok bir defter uydurmuşum da, bu da kaytarmanın yeni bahanesiymiş de, ne desem inandıramadım. Zaten mimliyiz. Bu haberi çıkaramazsak başımız belada anlaşılan.
Kendi adına konuş. Daha bir kare çekim yapmadım ben.
Çok gıcıksın. Ciddi bir şey söylüyorum sana. Emin Onat Sedat Hakkı derken şimdi bir de Sedat Çetintaş çıktı. Çok kafam karıştı. Nasıl altından kalkacağız bilemiyorum.
Nasıl altından kalkacaklarını bilemez haldeler.
Sayın vekilim, lütfen dertlenmeyiniz. Ankara'dan Nafia vekiliyle randevunuz var yarın. Bir sulh yolu bulacaksınız.
Yine de bunu yaşamak ağrıma gitti. Bu devlet için onca yıl hocalık yapmışım, eserler vermişim, Ordinarius profesör unvanı almışım. Sonunda cübbesi üstünden dökülen bir yeni yetmeden nasihat dinledik. Herkese paşa dedik diye sonunda gerçekten paşa sandılar kendilerini. Bu binanın lanetli olduğuna artık inanmaya başladım. Tamamlamak için canımızı dişimize taktık, lakin ne teşekkür eden oldu ne açılışa davet eden. Hemen üstüne bütün uğursuzluğuyla yağma olayları geldi. Şimdi de projeyi bitirmemek için ayak sürüyorlar. İstihkak yokmuş da, ihtiyacı karşılıyormuş da, harcanan milli servete yazıktır. Senelerdir Sedat Hakkı Bey ile talebelerimizle yaptığımız etütlere yazıktır. Tabelasındaki harfin kıvrımına dek çizdik bu binayı. Az şey midir? Galiba bu projeyi bitirmeye benim ömrüm vefa etmeyecek.
Mevcut Adliye Sarayı'nın şimdiki halinde yarım bırakılması, gerek İstanbul'un Adliye Sarayı ihtiyacı, gerekse mimari ve şehircilik bakımından sakıncalıdır. İstanbul'un en önemli ve güzel yerlerinden biri olan bu semtte bu halinde idamesi caiz değildir. Adliye Sarayı, görkemli bir yapı ve bir sembol olmaktan önce tüm çevresel ilişkileri içindeki işlerliğine özen gösterilmesi, önem verilmesi gereken bir devlet kurumu yapısıdır. Bugün bu kurumun bu yerde yerleşmesinin büyük bir yanılgı olduğu kanıtlanmış ve eski karar verilirken varlığı bilinmeyen çok önemli yeni buluntular çevrenin tarihi ve arkeolojik varlığına katılmışlardır.
Maalesef rahmetli Emin Bey haklı çıktı. Bu bina lanetli. Şehrin en önemli simgesi olacak, Türk mimarisinin eriştiği merhaleyi gösterecek bir binayı ısrarla yarım bırakmak istiyorlar. Tıpkı yılanlı sütunun başsız kalması gibi. Emin Bey göremedi Adliye Sarayı'nın tamamlandığını. Peki ya ben?
Ah, Sait Faik'in dediği gibi, İstanbul çirkin şehir, pis şehir, hele karlı günlerde. Başka günler güzel mi? Güzel değil.
Keşke kaloriferleri yaksalarmış. Bu soğukta karın keyfini çıkaran çocuklar haberi çekemeyeceğimize seviniyordum ama buz gibiymiş burası. Hadi bir an evvel bitirelim. Zaten bütün haberler karla dolu. Bizimki hafta başına.
Ben vazgeçtim Ongun. Mimar değiliz, şehirci değiliz. Şef haklı. Kaytarmak için bu işin içine çok düştüm. Buradan kafa haber çıkacağı yok. Bir inat uğruna zamanımızı harcıyoruz.
Yapma. Sen Gülçin Suret'sin. Kent haberleri senden sorulur. Kimsenin ruhu duymazken bilmem nerenin odacısını ikna edip alt geçit haberi patlatmadın mı? Kaç hafta herkes bunu konuştu. Hem kiminle konuştuysan şu elindeki defterin değerini söylemedi mi sana?
Gazetedekilere söylerim, onlar gelir küçük bir haber yapar. Ama görüntümüz yok, bilgimiz yok. Ben iki gündür rapor okumaktan uyuyamıyorum, boşuna zaman harcadık.
Sakin ol lütfen. Hissediyorum. Haberi patlatmamıza şu kadar kaldı.
Umrumda değil. Şimdi önce bu defteri bulduğum yere bırakacağım, sonra da eve gidip uyuyacağım. Bu şehrin bir bekçisi ben değilim.
Dur, orası değildi.
Çok özür dilerim. Ee, ben bu defteri duruşma salonlarından birinde bulmuştum da.
Kes sesini. Hepsini biliyorum Gülçin.
Adımı nereden biliyorsunuz? Siz hayalet...
Hayır Gülçin, hayır. Olsam olsam bir hayal olabilirim. Ama merak etme. İlk sen değilsin buranın gizini merak eden. Ben Mimar Sedat Hakkı Bey'i de gördüm, Emin Bey'i de. İnanır mısın? Makbul ve Maktul İbrahim Paşa'yı da gördüm. Daha eskilerini de. Hipodromda mavilerin ve yeşillerin canhıraş yarışını da seyrettim. Sultanahmet'in kubbesinin örtüldüğü günün törenini de. Buraya lanetli dediler. Kah köleleriyle, kah makineleriyle geldiler. Yaptılar, yıktılar ve gittiler. Kimse özünün ne olduğunu merak etmedi. Şimdi de son yaptıklarının içini boşaltacaklar. Belki de otele çevirecekler. Cezaevinde yaptıkları gibi. Ama ben buradayım. Hep vardım, var olmaya devam edeceğim.
Peki bu, bu buranın ta- ta- taşınma e, kamerada...
Ne yazık ki bu imkansız Gülçin. Beni ne kameralar çekebilir, ne de fotoğraf makineleri. Anlıyorsun, değil mi?
Beni sen insan suretinde görüyorsun. Böyle aradığın için. Kimisi beni yıkılan bir ahşap binanın cumbasında görür. Kimisi İstiklal Caddesi'nin tramvayında. Kimisi Haydarpaşa'nın merdivenlerinde. Kimisi vapurdan izlediği bir silüette. Ben İstanbul'um. Ben yok olmam. Sadece biçim değiştiririm. Ben gördüğün her yerdeyim. Beni unutma. Beni unutma.